Manava gir. Başat elinle poşeti al. Patatesin yanına git. Poşetin ağzını aç. Patatesi al. Açtığım poşetin içine patatesi koy. Soğanın yanına git. Poşeti aç. Soğanı al. Poşetin içine soğanı koy. Poşeti kapat. Kasaya gel. Poşeti kasaya bırak. Kartını çıkar. Kartı post cihazına bas. Kartı post cihazından çek. Poşeti kasadan al.
Gelmedi.
Manavdan ayrıl.